Merhaba sevgili dostlar. Yeniden bir yeni bir videoda yeniden sizinle birlikteyiz. Ben Mehmet İlhan, el analisti ve mentörüm. Ee, Türkiye'de bu konularda gerçek bir farkındalık oluşması adına bu videoları çekiyorum. Ee, şimdi hemen kaldığımız yerden devam etmek için Word dosyamı açıyorum. En son yirmi üç üzüntü ve uzun süreli. Evet, kitaptan yani böyle çevirirken sıkıldım. Siz de göreceksiniz neden sıkıldığımı da söyleyeceğim. Ee, yani benim beni sıktı biraz bu kitabın üslubu, usulü. O yüzden bu alın çizgileriyle ilgili son video olacak. Ee, işte zaten bir önceki videonun altına koymuştum. Bu videonun altına da koyacağım. Kitabı ücretsiz okuyabileceğiniz linki koyacağım. O linkten kitabı indirip istediğiniz tarafı çevirip istediğiniz çizgiye böyle şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda kitabın ikinci bölümü olan Benler bölge, bölümüyle ilgili bir e, şey yapacağım. Yine bir bölüm çevireceğim. Yani bu bölüme devam edeceğim ama bu alın çizgileri tarafını artık bitireceğim. Neden bitirdiğimi anlayacaksınız şimdi. O kadar sık iç, içimi sıktı ki e, YouTube politikaları da zaten böyle şeyleri çok sevmiyor. Hani daha çok kişiye ulaşmam ulaşmamız lazım, ulaşmam lazım. Çünkü doğru bilgiyi ya da işte süzgeçten geçirilmiş bilgiyi daha fazla insanla paylaşmak istiyorum. Ama e, şu cümleleri kurarken işte şöyle ölecek, böyle ölecek, böyle başına bir iş gelecek gibi böyle cümleler e, beni çok açıkçası sıktı. O yüzden bunlara girmeyeceğim, bunları devam etmeyeceğim. Çünkü kitap hep böyle devam ediyor, göreceksiniz. Diğer videoda benler bölümünü bölümüne geçip oralardaki noktaları çevirip size sunacağım. Ama dediğim gibi istediğiniz zaten ücretsiz bir kitap. Onu internetten alıp okuyabilirsiniz. Şimdi yirmi dört. Evet, yirmi dört bakın. Yine bir sonraki videoda bazı mailler gelmiş. Yaklaşık dört tane beş tane mail gelmiş. Orada alınlarınızı atmışsınız. Onlara bakacağım. Onları da o videoda yayınlayacağım. Uzun yolculuklar yapacak, kendi işlerinde şanslı olacak, ticari işlerde veya mal alım satımında talih olacak. Bu da neyle ilişkili? İşte Merkür'le ilişkili bir e, alan. Merkür ve Venüs. Bu ikisi birleştiği zaman ve Jüpiter aranışı büyütme, talih, şans işin içine girince böyle bir durum ortaya oluyor. E, kadın zahmetli, meşakkatli çalışarak geçen bir hayat sürecek. Erkek ve kadın için kitap böyle farklı yorumlar yapıyor. Kadında meşakkat, erkekte uzun yolculuklar ve iyi bir işaret diye almış bu alın çizgisini ama daha önce de dedim yani bu çizgileri nereden bulmuş, bunları nereden istatistik toplamış bilmiyorum. Çünkü değişik çizgiler yani böyle bir alın çizgisi ben hiç denk geldiğimi hatırlamıyorum.
Uzun bir ömür sürecek, pek çok felaket ve sıkıntıdan kurtulacak, kadın talihli olacak ve ikinci kez evlenecek, ikinci bir evliliğe adım atacak. Evet, ikinci evliliği merak edenler, sizin için bu. İki tane çizgi. Ee, birisi ayın üstünde Merkür, diğeri Venüs ve Mars'ın üstünde Jüpiter. Evet, böyle şey yapabilirsiniz. Ee, ikinci evlilik isteyenler, talih isteyenler. Eğer alnınız böyleyse siz de böyle olacaksınız diye caka satabilirsiniz. Yani piyasadakilerden olabilirsiniz. Kendi isteğiyle ve bilerek tüm servetini kaybedecek ve çok sık hapsedilecek. Kadın bir erkekle evlilik bağıyla birleşse bile iffetsiz olacak. Evet, yine alın çizgisinin ortada kesilmesi ve altta Venüs çizgisiyle Mars çizgisinin birlikte e, çık, çıkma durumu ve Mars'ın kesilmesi. Mars zorlukla ilişkili biliyorsunuz, daha önceden e, şöyle bir harita çıkarmıştık. Nerede o? Heh, burada. Ne vardı hatırlayın. Ay, Merkür, e, Venüs, Güneş, Mars, Jüpiter ve Satürn. Şu sembollerinden çıkarıyorum. Şurada da Latinceleri yazıyor zaten. Ee, bakabilirsiniz oradan. Yine unutmayın bu şeyi, skalayı. Burada da bir ortadan kesilme durumu var. Şiddetli bir şekilde kolikten muzdarip olacak, kadınsa eğer çok sık rahim ağrıları çekecek ve doğum sırasında ölecek. Yani kitabın genel üslubu beni çok sıktı. Hepsini okumak da istemiyorum. O yüzden bu videoyu daha kısa yapmak da istiyorum. Ee, işte şöyle olacak, böyle ölecek. Şöyle olacak, böyle boğulacak, böyle ölecek. E, Orta Çağ'da genel dediğim gibi, yani daha önce tekrar etmek istemiyorum ama Orta Çağ'ın üslubu bu. Durumu bu. Avrupa'ya gelen el okuma bilgilerinde de şimdi işte size diyorum şura aa, böyle öleceksin, şöyle öleceksin, şöyle acı çekeceksin, şöyle kötü bir şey. Yani böyle vıy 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 kötü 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 insanın içini karartan şeyler. Orta Çağ'ın devamı e, bizde de var bunlardan bir sürü. Evet, bu çizgiler olağanüstü felaketleri, kederleri ve hapisleri işaret ediyor. Yine de kişi son derece ahlaksız, hırsız ve yalancı olsa bile bu sefaletler gelip geçecektir. Tabii adama bir sözüm yok yani. Bu bilgiler şu an gördüğünüz gibi çok da kullanışlı değil. Kadınsa şanslı evlilik yapacak. Fakat kocasının servetin çoğunu çarçur edip yok edecek. Yani Allah Allah.
Ya ben de böyle şey bakıyorum bak. Bu, bu videonun en başında demiştim, eleştirel bakacağımı söylemiştim. Siz de bakın, deneyimleyin. Bana e, ya böyle bunun aynısını ben gördüm, evet gerçekten de böyleydi kişi diyebileceğiniz insanların örneklerini de mailden, açıklamada mail var. Oradan atabilirsiniz ama ben bunlara çok katılmıyorum. E, böyle nefesim de artık yorulduğunu düşünerek, hatta ben bir su içeyim. E, öyle devam edeyim buraya. Burayı durduralım. Şöyle yapayım. Evet, yeniden buradayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine çok zenginlik, imkan ve bunların hepsini yitirmek. Öyle ki aşırı sefalete ve en derin yoksulluğa düşecektir. Fakat bunlara yeniden sahip olacak, uğurlu şanslı sona ulaşacaktır. Bunu niye söylüyor? Hani yaş buradan buraya gidiyordu ya. Şurada Jüpiter çizgisi var ve o e, belli bir yerden sonra tekrar başlıyor. Yine buradaki çizgi, yani Merkür çizgisi devam ediyor. Burada Ay, hemen üstünde ne vardı? Merkür, hemen üstünde Venüs vardı. Pardon, Venüs çizgisi devam ediyor. Ee, Venüs ve Jüpiter. Bolluk, bereket. Burada da ne vardı? Güneş. Güneş ve Merkür belli bir yerde duruyorlar. Ay so- şey e, Venüs sonuna kadar devam ediyor. Jüpiter orta bir yerden sonra, kaçtan sonra mesela orayı yaş olarak bölerseniz kaç olur? Kaç demişti buraya? doksan demişti. Ortası altmış demişti. Burası da yaklaşık kırk kırk beş yaşları. Oradan sonra Jüpiter tekrar başlıyor. Bunu da e, şey olarak düşünmüş. Bir de eskiden insanlar böyle kırk yaşındaki insanlar bastonla gezen kırk yaşındaki insanlar vardı. Hatırlarsanız. E, o yüzden böyle altmış yaş, doksan yaş çok fazla değil. Hani ortaya altmış, sonuna altmış almak da çok şey değil. Hani böyle eskiye göre, o zamana göre yoksulluk, ölüm çok hızlı gelen şeyler. Avrupa'da bunlarla mücadele ediyorlardı. Yani o vebalar, hastalıklar, yüzyıl savaşları, e, derebeylikler, k- şeyler, hırsızlar, yan kesiciler. Yani zaten e, bir yerde böyle ölüyordunuz. Bölümün sonunu göremeden. Kadın ise birçok üzüntüye ve kedere maruz kalacak ve tüm çocuklarından mahrum kalacaktır. Evlat acısı yaşamak. Bunu yine e, Merkür'den dolayı demiş olabilir. Merkür çocuklarla da ilgili. Onun yarıda kesilmesi bununla ilişkili olarak düşünmüş olabilir. Kişi pek çok talihsizlikle boğuşacak ve hapsedilecek.
Talihsizlikler ve hapsedilme. Bakın şuradaki şu işaret. Talihsizlik, şanssızlık, Merkür. Merkür hapsedilmeyi de temsil eder. Kadın mallarını, servetini, onurunu kaybedecek ve sıkıntı ve sefalet yaşayacak. Bu da ortada güneşti, değil mi? Güneşin pardon bir üstü Güneş ya da Mars olabilir burası. Çünkü Mars'a doğru Güneş-Mars kavuşumu gibi bir şey. <laughs> Böyle belki astrologlar daha iyi bilirler. Tabii ben uzman olmadığım için çok bir şey demeyeceğim. Ama e, Güneş şöyle Mars'a doğru dal atıyor. Mars mücadele etmek demek. Güneş kimlik demek ya da sosyal itibar demek. E, ve Merkür'ün dallanması işte hapis olur, talihsizlik olur, malları, serveti kaybetmek olur. Yine netice değişmiyor mu bak? Yani şu varsa kötü. Şu, şu varsa böyle bir kötülük yaşayacaksın. Şu varsa böyle bir kö- kötü duruma düşeceksin gibi. Ah, keder ve üzüntü. Yani e, kişiye ke- kesinlikle yani bu yazara bir şey demiyorum. Sadece ben bilgiye diyorum. Ee, kadın kendi bedenini de süslenecek, güzelleşecek ama erkekse üzüntü yaşayacak. Sonu uğursuz olacak, mutsuz olacak. Kişi yüksekten düşecek. Kadınsa başından yaralanacak. Evet. Barışçıl ve sakin bir hayat sürecek. Sonu uğurlu olacak. Sonu niye uğurlu oluyor? Şurada artık devam ediyor. Yani ilerleyen yaşlarda oradan yeni bir çizgi çıkıyor. Problemlerden sonra bu problem, sefalet ya da işte böyle e, bunlar genelde öyle dikey çizgiler e, birilerinin size yaptığı düşmanlıkları gösterir. O yüzden e, zorluklardan sonra mutluluk, işte kadınsa da iffetli namuslu. Mesela burada ilginç, bu güzel bir şey söyledi. Evet, burada Ay'a doğru gelmiş. Bu yüzden de darbe alıyor ve ölüyor. Kadın da benzer şekilde bir akıbet. Erkek su konusunda şanslı olacak. Ayla Merkür birleşiyor. Belki de, değil mi? Aydan ve Merkür'den e, denizle ilgili konularda deniz ve ticaret. Ay, sular, Merkür, ticaret bu konularda şanslı olacak. Ama birbirlerine dal atınca mesela niye böyle bir şey yaptı? Dal atınca kötü şeyler oluyordu. Kadın ise evlilikte ve girişeceği her işte şanslı olacak. Vay be. Kötü huylu ve sefalete düşkün biri olacak ve sonunda asılacak. Bu da asılma işareti herhalde. Kötü biri. Kötü huylu biri. Kadın iki koca sahibi olacak. Koca ondan görecek. Sonra bir sürü şey yaşayacak. İlginç. Gerçekten bana çok ilginç geliyor. Ortaya bir bilgidir.
İsteyen kullanabilir, saygı duyarım. Ama ben çok fazla enerji harcamak bile e, özellikle şu bölümleri çevirirken başka bir şey aradım belki de kitapta, başka bir şey bekledim ama onu göremedim. E, siz de mutlaka fikirlerinizi yazın. Belki daha önce okumuşsunuzdur, belki daha önce çalışmışsınızdır. Belki böyle deneyimleriniz olmuştur. Lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Erkek sapkın olacak, ahlaklı olacak ve kötü ölecek. Kadın ise kısa ömürlü olacak. Yani ben çok bunlara inanmadığım için şu an en azından biraz farkındasınızdır. Çok da böyle şey değilim. O heyecanlı değilim en azından. Belki kitapta başka bir şey beklediğim içindir. Beni en azından yani böyle bir hayal kırıklığına uğradım biraz. Ee, erkek vatandan öze- uzakta ölecek, kadın başkası tarafından. Yani bak yine hep sonu son- <laughs> sonumuz mutlak son hep aynı. Ölüm. Ölüm diye bir gerçek var tabii ki de. Erkek istikrarsız olacak. Kadın gurbete çıkacak. Seyahat edecekler. Uzak diyarlara. Ay, Merkür ve geliyor tık Mars. Hareketlendiriyor o alanı. Yani ben böyle alın çizgileri görmedim. Belki o yüzdendir. O yüzden diyorum siz şey yapın. Seyahat edecek ve sol kalçasından bir yara alacak. Sol kalça. Mesela bu da ilginç. Ee, sol kalça, kadın kü- küsü o da kalçasından bir yara alacak. Kalçadan yara almak. <laughs> Bu çok ilginç mesela. Erkek kadınlar aracılığıyla zenginleşecek. Kadın da erkek aracılığıyla zenginleşecek. Zıt cinslerle bir zenginleşme. İlginç. Bunu nerede bulup da bakacaksın? Erkek çok çılgınca öfkeli olacak. Birçok malını mülkünü heba edecek. Kadınca, kadın da şehvetli ya da lüks düşkünü olacak. Erkek şehvetli olacak, kısmetli olacak. Kadın şehvetli olacak, suya düşecek. Boğulma tehlikesi yaşayacak. Erkek hayatını şiddetli bir şekilde kaybedecek. Kadın uzun süreli ve iyileşmez bir hastalığa tutulacak. Sonra artık sıkıldım tek tek çevirmekten, böyle iki iki e, yazdım. O yavaş gidiyorum. İsteyen okur, isteyen böyle detaylı bakar. Ama bana böyle cümlelerden gına geliyor.
O yüzden zaten Türkiye'deki fizyonomistlerle de o yüzden anlaşamıyorum. Yani onları çok yeterli görmüyorum. Hep böyle öleceksin, boşanacaksın. İşte birisi böyle bir kere demiş kadının birine. Senin kocan, kadın kocasından ayrılmak istiyormuş ama elini göstermiş birine. Demiş kocan ölecek bir sene içinde, bekle sabret, vicdan azabı çekme. Kadın bir de ayrıca iyi davranmış. Dört senedir beş senedir hala. Ee, bir de ona yanıyor. Dört beş senesine yanıyor. Ya böyle ne gerek var ki böyle şeylere diyorum. Belki ben başka baktığım içindir. Tabii belki o da doğrudur. Yani yanlış çıkıyor tabii de o, o doğru <laughs> değil yani. Şey doğrudur. İnsanların böyle ihtiyaçları da oluyor. Ee, bilmiyorum ben uzman değilim herhalde. Şunları, şu cümleleri görünce mesela benim içim açılmıyor yani. İnsanlar niye böyle şeyleri merak ediyorlar? Yani böyle başlık olarak bir şeyler koysam herhalde şöyle öleceksin, böyle zengin olacaksın. İşte başta çıkaracak bir insanla mısın falan gibi başlıklar belki de daha çok dikkat çekiyor. Evet. Katil, sapkın, hilekar, bozuk alışkanlıklar. Şu soldaki, burası sol taraf, bir altındaki sağ taraf için. Şu, hain, iftiracı, katil. Bu çizgiler ise Ay, Merkür ve Venüs ve Mars'a tabidir. Bakın Ay çizgisi şu. Sonra Merkür diyor. Merkür'den aşağı doğru inen çizgileri kastediyor. Venüs diyor. Onlar Venüs böyle şeyle aşağı yukarı. Mars. Ama şuraya Güneş diyecek. Sonra Mars diyecek. E, Jüpiter'le şeye çok alan kalmıyor. Jüpiter'le Satürn'e çok alan kalmıyor. İlginç bir skala. Son derece suskun ve ani bir ölüm. Kadın soldaki için söylüyor bunu. Kadınsa yine yanmak. Sağdaki için erkekse şe- şehvetle şiddetle yanan ama cimri. Ee, kadınsa akılsız, çabuk öfkelenen. Erkekse eşi sayesinde erkeğin miras kalır. Kadınsa kocası soldaki miras getiriyor. Ay ve e, Ay ve Merkür birleşiyor burada. Şurada da Mars var. Demek ki orada ölüyor. Ondan sonra miras kalıyor. Mirası da şöyle yukarıya doğru giden çizgi mi acaba belirliyor? Jüpiter var ya. Sağdaki hazineler, mallar, güzel, güzel bir yorum. Büyük bir talih.
Bir sürü çizgisi olanlarda büyük bir talih olabilirmiş bakın. Ee, Ay, Merkür, Venüs, Güneş. Hatta şurayı Ay alırsak Merkür'den başlatabilirsiniz. Ee, kadın talihli olacak, miras edinecek, uzun ömürlü olacak, akut ateş. Adamı akut ateşlerden korur ve içlerinden ne kadar kesilirse o kadar benzer rahatsızlıklara kendisi maruz kalır. Kadının da çalışkan ve akıllı olduğunu belirtir. Belirten çizgiler. Ancak hastalıklara ve kan akışına dayanmaya yatkın olduğunu da ekler. Adamı iğrenç, sözü edilmez bir şehvetle suçlar. Bu çizgi. Kadın kocasını ihlal eden bozan olur. Ortadaki bir çizgi mesela. Bu bunu görebiliriz insanlarda. Bunu sık oyuncularda da görüyoruz. Ee, kaşların yukarıya doğru kalkıp ortadan dik bir çizgine çıkması. Bu öfkeli bir kişiliğe, kararlı bir kişiliğe işaret eder. Yani mesela bunu niye böyle yaptı? Ya da sevmediği adamların <laughs> alın çizgilerini böyle bir şeye mi çevirdi acaba? Ne yaptı? Anlamlandırmaya çalışıyorum. Yüksek yerlerden düşmek. Kadında da aynı şekilde doğumda ölecek. İki karısı olacak, iki kocaya sahip olacak, iki tane çizgi. Hiç katılmıyorum. Ah, bitti çok şükür. Bunları böyle çevirdim bakın doksan iki, altmış e, böyle karışıklar, karışık şeyler çevirdim. Sonra bu metoposkopide yani alın falcılığı, yüz kehaneti tarafında alın çizgileri okumada Satürn çizgisinin bazı şekilleriyle ilgili bölüm var. Sonra e, dördüncü kitap dediği Jüpiter çizgileriyle ilgili böyle kombinasyonlar var. E, beşinci kitap dediği Mars, Martis. Bunları kitabı linki ekleyeceğim ya, oradan bakınca anlarsınız hangisinin hangisi olduğunu. E, Solis, Güneş, Veneris, Venüs, Merkür, sonra Luna, Ay çizgisinin çeşitleriyle ve onların şekilleriyle ilgili durum. Ee, bir de burada ne var? Alında birden çok yer kaplayan çizgiler hakkında. Ama inanın hepsi aynı. Böyle birbirine çok şey yorumlar. Ben çok fazla dayanamadım. Yine alın çizgilerinin karışımı hakkında kitap. Bölümlerden bahsediyor. Yani kitap dediği bölümler. Evet, aşağıda da başka bir şey yok. Ee, dediğim gibi bu kitapla ilgili bu alın çizgileri bölümüyle ilgili en azından genel kanı, genel durum böyle. İşte o oradan düşecek, bitecek, o orada gidecek, o evlenecek, kötü olacak, o para kazanacak, kötü olacak, o cimri, o şey böyle, böyle böyle bir sürü şey yazmış. Ee, ben çok sevmedim. Çok kabul edebileceğim şeyler değil. Ama dediğim gibi e, varsa elinizde örnekler paylaşın. Yorumlarda yazın.
Deneyim baş göz üstüne, deneyimlerle, istatistiklerle e, bunu biraz daha kabul edilebilir bir duruma getirilebilir mi diye düşündüm. Ama kitap beni biraz bu anlamda hayal kırıklığına uğrattı. Bu alan, metoposkopi, e, çok ciddiye almama sebebimi hatırladım biraz. E, uzun zamandır neden böyle bu alana girmediğimi hatırladım. Bakalım, yani sizler de yorumlarınızı yazın. Yine alın şeylerini geçtik. Benler diye bir bölüm var. O bölümü çevireceğim. Ondan sonra da e, benler bölümüne bakacağız. Dediğim gibi alta kitabın linkini ekliyorum. Oradan kitabı indirip çevirip okuyabilirsiniz. Benlere hazırlıklı gelebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Sevinirim, mutlu olurum. Onlara da elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, çünkü beğenmek, hani videoyu beğenmeseniz bile beğene tıklayın. Ee, beğenmek önemli bizim için. İkincisi e, katıla, katıla tıklayıp kanala destek verebilirsiniz. Üçüncüsü e, abone değilseniz abone olun. Görüşmek üzere.